Herkese merhabalar. Bugün Kore'den aldıklarıma bakacağız birlikte. Dün Türkiye'ye döndük. Şöyle bir valiz bizimmiş. Diğer iki valiz annemin babamınmış, kardeşleriminmiş. Onu fark ettik biz dün. Şimdi açmaya başlayalım. Arkadaşlar arkam biraz dağınık. Yeni geldiğimiz için daha çok toparlayamadım. Bir de dün annemlerde kaldık. Yani bugün toparlamaya başladık falan. Neyse. Ben ayrı ayrı neler aldıklarımı videolarda göstermiştim aslında oradayken, Kore'deyken. Fakat bir videoda valiz açılışı yapalım gibi düşündüm. Öncelikle şöyle bir su şişesi aldım. Şu şekilde. Çok güzel. Sonracığıma şöyle bir ışık aldım ben. Ikea'dan. Bir dakika. Bunun içine ışık ampul takacağım şimdi. Yeni bir ampul aldım. Hatta bir tane aldım çoktan da maalesef ki büyük geldi. O yüzden bir tane daha aldım. İnşallah olur. Tamam, 8, maksimum 8.6 volt diyor. Ben 8.5 volt aldım. Birini gün ışığı almıştım işte, o güzeldi. Bu sarı. Bakalım. Aa. Bu nasıl takılıyor ki? Ben okey, buraya tam uydu. Buraya neden olmuyor? Ben araştırmaya gittim. Neyse, devam edelim. Şimdi bunlardan almıştım. Makyaj temizleme mendilleri 25 liraydı, 120 tanesi. Sonra şöyle bir set aldım. Bunu herhalde burada incelemedik. Bakın bu şekilde. YouTube'da incelemediğimizi düşündüğüm için bir daha inceleyelim. Arkadaşlar ben Kakao Friends çok severim. Chunshigi favori karakterimdir. Ondan sonra Epic. Hatta ilk Epic'ti. Chunshigi gelene kadar Epic'i sattım ama. Şöyle bir ajanda. Ben ajanda tutmayı da çok severim. Çok hani düzenli olduğuma inanıyorum onun sayesinde. Bakın şöyle içeriği. Işığım çok iyi değil şu an ama şu şekilde. <clears throat> Sonra içerisinden bir adet şöyle takvim çıkıyor ve takvimi böyle açtığınızda çok güzel şeyler var. Hatta Nisan ayı favorim. Bakın. <laughs> Çok güzel. Şöyle bir kalemi var. Setin içerisinde.
Bir dakika, odaklamadı herhalde. Şöyle bir kalemi var. Ve son olarak to do list. Bu şekilde. Şimdi bunları geri koyayım. Bunu pazartesinden itibaren kullanmaya başlayacağım. Yediklerime de artık dikkat etmem lazım. Kore'deyken şöyle söyleyeyim. Şimdi iftarı yapıyordum. Aradan 2 saat geçiyordu. Tekrardan işte yemek yemem. Hani Türkiye'de normalde yemiyordum ama Kore yemeklerini de yemek istediğim için, hani tatilde olduğum için her şeyi yedim açıkçası. Yani hani 2 saat ara verip her şeyi yedim. O yüzden ödem aldım sürekli. Kilo da almadım çok ama ödemlendim. <clears throat> Pazartesiden itibaren başlıyorum. Evet, bundan bir tane daha var. Bir tane daha var hatta da onu şu an kullanıyorum. Böyle hediyelikler almıştım. Bunları göstermiştim size, hatırlıyorsunuz. O yüzden çok çabuk geçiyorum. Şöyle bir, bu kullandığım mı? Hayır, bu sizin herhalde. Bende de var aynısı. Size de bir tane aldım hediye. Böyle stickerlarım vardı. Tabletime yapıştırdım. Göstereyim mi? Bir dakika. Tabletime yapıştırdığım için artık yok sayılır. <laughs> Sonra arkadaşlar kendime şey aldım. Bu ne? Aa, cable car şeyim. Bunu kullanacağım. Busan seyahat şeyim. Bundan 2 tane almışım. Birini size vereceğim sanırım. Mı? Bu o mu? Evet, birini size vereceğim diye aldım. Sonra böyle kağıtlar alıyorum ben sürekli. Geçen sene de almıştım. Bu Kangali. Bu Busan kiraz çiçekli. Bunu evime asmıştım. Bir daha asacağım. Böyle yine. Bundan. Devam ediyorum. Kendime şöyle bir defter aldım. Korece çalışacağım diye. Bunun videosunu çekmiştim. Şimdi bundan aldım ama bu arkadaşımın sanırım. Bakayım. Evet. Arkadaşımla kendime çift çanta aldım. Çift olalım diye. Böyle para şeylerinden aldım. Zarflarından. İçine para koyup Koreliler böyle kağıtlarda hediye ediyorlar. Hatta bundan bir tane daha var. Farklı bir şekilde. Onu da iki tane aldım pardon. İki tane daha var. Bir de bu var. Bunu öyle ben Epic'i de seviyorum dediğim gibi. O yüzden Sonra eğer vloglar silinmeseydi, gerçi Jeju Adası'nın vlogu SD kartımda olabilir. Ona bir bakacağım. Ben ikinci bir SD kartım var. Orada çekmiştim de kaybettim mi bilmiyorum. Bir alana bir bedava böyle maskeler vardı. Yüz maskeleri. Aynı şekilde göz maskesi var. Bunu kendim almıştım. Göz maskesi çok güzel. Sonra böyle hediyelik poşetler var. Yine aynısı az öncekinin. Bunları detaylı göstermiştim. O yüzden geçiyorum. Böyle kendime temizleme bezleri aldım. Kayınvalidem aldı daha doğrusu. Anneme almıştı. Ben de annemden 2 tane kaptım. Bu çok güzel gerçekten. Annem de çok memnun. Ben de çok memnundum. O yüzden anneme aldığından 2 tanecik kaptım. <laughs> Sonra böyle hediyelik şeyler var. Küçük çantalar var. Bakın para zarfı. Hem bu kasaya bunu arkadaşımın düğününde para koyacağım diye aldım. Ay, bundan 3 tane almışım ben. <laughs> Sonra arkadaşlar ben Busan'da Kore anıtsal mezarlığına gittim. Türk şehitliğine gittim yani. Bir tane İngilizce, bir tane Türkçe. Bunu kayınvalidemin de bana verdi. Türkçeyi de kendim aldım. Anı olsun diye. <laughs> Bunu da mı almışım? Lotte, <laughs> Busan'daki Lotte Mall alışveriş merkezinin haritası. Çok büyük, o yüzden bazı yerleri bulmakta zorlanıyordum. Şöyle bir şey aldım. Bunun içindekilerine bakacağız. Bunu Jeju'dan almıştım. Mandalina meşhur diye Jeju'da. Bunu size aldım. Büyük ihtimal ben çoktan çekilişi yapmış olacağım için gösteriyorum. Böyle bir şey aldım. Buna bakalım mı? Ben bakmadım çünkü. Kıyamadım. Ne olduğunu da çok hatırlamıyorum şu an. Mendil miydi? Sanki mendildi. Petibörlü kareli mendil. Ay evet. Bakın. Mendil. Bunu nerede kullanacağım ki ben? <laughs> Çok beğendim ama. Eğer buraya kadar izlediyseniz alta nerede kullanabilirim yazar mısınız? Yani güzel bir yere kullanmak istiyorum ama nerede kullanabilirim? Evet. Sonra böyle sigara içilmez şey aldım otel için. Böyle size kolye aldım.
Madeka'nın tonik. Madeka'nın toniği yine. Farklı bir, aynı şey ama farklı versiyonu tonik. Sonra böyle hediyeleri paketlerken kullanacağım. Ne yazıyordu? Kamsamnida. Evet, Kamsamnida yazan şöyle kağıtlar aldım. Sonra bu zarfları kapatmak için böyle stickerlar aldım. Şu aynı şekilde yine para zarfı. Bu üstünde ne yazıyor göstermeyeyim ama <laughs> Memopet'ten aldım. Bunu kullanmıştık arkadaşımla. Sticker aldım. Sonra ben böyle az önceki gibi mesela biletleri koymak için bakın şöyle biletleri koyuyorum. İşte fotoğraf falan onları koymak için böyle bir şey aldım. Bir dakika. Arkadaşlar yine Daiso'dan böyle kirlenmiş biraz paketlerinden çıkardığım için ama nemlendiriciler almışım. Bir bakabilir miyim? Çok hafif geldi gözüme. Yok. Sadece kutuları hafif. Varmış içinde bayağı. Şöyle allık aldım. Şu şekilde. Makyaj çantama koymamışım ama. Şöyle bir güneş kremi aldım. Zaten güneş kremi bunu kullanıyorum ben sürekli. Şöyle şu an kullandığım parfümün aynısından bir tane daha aldım. Şöyle bir Memopet. Busan'dan almıştım. Bu tek kart. Metro kartı. Seul'deki tek kullanımlık karttan. Şöyle bir kirpik kıvırcı aldım. Hatta bunu deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Bunu size aldım. Arkadaşlar BTS'li Memopet. <clears throat> Bu şekilde. Bu kendin yap anahtarlık. Bunu kardeşime aldım. Şu şekilde bakın. Sonra bir serum aldım Madeka'dan. Yine az önceki şeyin üstünde İngilizce yazılı hali. Böyle bakın, böyle şeylere koyabiliyorsunuz. Paket için böyle sticker aldım. Kendime kelime defteri aldım. Korece çalışırken kullanacağım diye Memopet aldım yine. Sonra size günlük planlayıcı küçük bir defter aldım. Sonra kendime yine Busan'dan böyle bir şey almışım. Ben Memopet hastasıyım. Kendime, ben bunu koymuştum geri. Dongan mı ekledi acaba? Sticker aldım ama koy dediğimi hatırlıyorum. Memopet. Kırtasiye ürünleri kalpten. Bakın. Şöyle bir bant aldım.
Toniğim arkadaşlar. Bu markanın toniği. Round Lab. Favorim zaten. 2 yıldan fazladır kullanıyorum hatta. Yine aynı güneş kremi. Bu arada hiçbir reklam değil. Küçük boyu toniğin yanında hediye verdiler. Şöyle bir sticker. Lamaları görmeye gitmiştim. Oradan lama aldım. <laughs> Şimdi sol tarafa geçiyorum. Bir dakika. Evet, açtım. Sticker. Bu önemli değil, o yüzden geçiyorum. Bunlar nereden geldi bu tozlar? Şu Madeca'nın serumundan. Bu arkadaşlar Kakao Friends'ten hediye vermişlerdi. Kameramın şarjı 10, o yüzden çabuk olmam lazım. Kakao Friends'ten tepsi aldım. Bu şu an kullandığım, az önce söylemiştim ya, şöyle koyayım da toparlayacağım birazdan. Arkadaşlar bunu babaanneme almıştım. Sırt kaşıyıcı. Ama kendimin daha çok ihtiyacı olduğunu görüp kendim kullanacağım. Babaannem de varmış hem. Arkadaşlar şöyle güneş kremleri. Marine markasının. Şöyle. Bir tane daha var. Hatta bunu da kullanacağım. Çok merak ediyorum. Böyle gözaltı serumları. Markası şu arkadaşlar. Bakın. Bunu da herkes çok övüyor. TikTok'ta diyorum. Instagram'da çok övüyorlardı Koreli kızlar. O yüzden aldım. Madeca'nın toniği. Bunu iş yerindeki arkadaşımın çocuğuna aldım. Yani iş arkadaş diyeyim, büyük benden ama hani iş arkadaşı oluyor. Evet, bu benim arkadaşlar. Az önce gösterdim ya. Bunu Jeju'dan aldım. Bunu Jeonju'daki şeyden aldım. Tek burada bulabilirsiniz. Biz yapıyoruz demişti. Böyle bir dizi setinin çekildiği yer var. Tale of Nine Tailed dizisini biliyor musunuz? Onun setinin çekildiği yere gitmiştim. Vlog kayboldu. Maalesef silebildim. O yüzden ana olarak bunu gösterebilirim size. Şöyle bantlar aldım. Buna çay mı döküldü? Bir şey döküldü. Ben anlamadım. Valizin içine nasıl girdi? Neyse, buradan hemencecik devam ediyorum. Böyle özel kişilere böyle kargo falan göndereceksem diye bant. Sonra cüzdan. Size böyle bir set. G-Dragon albümü. G-Dragon severiz. Sonra bana böyle bir kafa bandı. Ama arkadaşlar onu aldıktan sonra bunu aldım Kakao Friends'ten, saçımı tutacak diye şurada tutamaçları falan var.
Jeonju'ya gittiğimde Jeonju'dan aldığım şu şey. Bu da Jeonju şeyi. Ben bunları topladım. Arkadaşım aklıma soktu. Sonra her taraftan topla dedi. Gerçekten her taraftan topladım. <laughs> Evet. Şöyle Oedo Adası'na gitmiştik. Bu New World programını izlediniz mi? Oradaki adaya gitmiştik. Onun vlogu var. Bunu arkadaşıma aldım. Checklist. Şöyle. Hatta çantasına koyayım. Hemen koydum. Sonra bunu kayınvalidem verdi. Ben böyle şeyleri seviyorum diye az önce gösterdim. Yine Oedo Adası'ndan, nasıl okunuyor adanın ismi de bilmiyorum ama böyle. Adanın ismi de mi onu bile bilmiyorum. Bunu size aldım. Bir dakika, ben size bunu almadım. Bekleyin, yanlış oldu. <laughs> Bunu arkadaşıma aldım. Ben far paleti aldım. Göz şeyi. Bunu size aldım. Aynen. <laughs> Bunu gittiğimiz kiraz çiçeği kafesinden aldım. Kadından istedik böyle. Dedi ki eşim, anı olarak eşim istiyor dedi. Kadın verdi kiraz çiçekli şey, karton bardak tutucu. Bunun bir adı vardı ama hatırlamıyorum. Bunu size aldım çantanıza asarsınız diye. Böyle bir kalemim var. Jeju Adası'ndan aldım. Kendini yap anahtarlıktan bir tane kendime almışım. Bunu yaparız birlikte. TikTok'ta falan yapabilirim büyük ihtimal. Instagram'da ya da. Bir de gittiğim otellerden falan bir şeyler kapıyorum ben. Bunu arkadaşlar şeyden kazandım. Nereden biliyor musunuz? Nereydi? Busan değildi. Busan mıydı ya? Ay şu an hiç Busan olabilir. Hayır, Yosu. Yosu'dan. Yosu'dan bir şey almıştım yeni hediyelik. Oradan böyle sayı seçiyordunuz. Çıkanı veriyorlardı. Bana da Çipiçi verdiler. Bunun adı Çipiçi'ymiş. <laughs> Sonra böyle yara bandı yine. Bakın arkadaşlar, Jeonju'dan elime geleni aldım. Çin şeyi alabilmişim. Yani elime geleni aldığım için Çin olduğunu fark etmedim. Çinliler için. <laughs> Bunu size vereceğim bu arada. Bundan bir tane size almışım. Bakın böyle stickerlar. Hemen çok az 5 şarjım. Şöyle bir planlayıcı almışım yine. Ben bir yılda kaç planlama yapabilirim bilmiyorum ama bunun ayrı bir şeyi yok. 2025 yok. Bunu seneye saklayacağım 2026'ya. Böyle sticker almışım. Yine size aldığım o BTS şeyi gibi kendime efişli aldım. Şu şekilde.
Bunu aldım arkadaşlar. Vita Kolajen. Bunu birlikte deneyeceğiz bu arada. Şöyle kendime bir çanta aldım. Bez çanta gibi. Bez de değil de. Aa, burada fotoğraf var. Arkadaşlar bu Jeju'da gittiğimiz kamelya şeyi. Bakın şöyle kayınvalidemle resim, yine arkada kamelya şeyi var. Bu da yazmak için, böyle not yazmak için falan sevdiklerime. Bunu o aldığımız yerde hediye vermişlerdi. Böyle yine almışım bir sürü. Dediğim gibi arkadaşım kap dediği için hepsini kaptım. <laughs> Şöyle. Bunlardan aldım. Kağıt, şey kağıdı. Aa, böyle bir magnet almışım. Bunu hemen buzdolabıma asacağım. Dediğim gibi ben bunları evime bir kısım var. Kore şeyleri kısmı, oraya asıyorum. O yüzden aldım. Bu sticker'ı hediye etti Kakao Friends. Bu ne? He, bu benim şey yüz şeyine gitmiştim arkadaşlar. Siz söyleyin bunlardan <laughs> yine. Cilt analizine gitmiştim. Renk analizine. Orada kadın vermişti. Renk, hangi renge sahip olduğumu öğrenmek için şurada kenara koyuyorum. Bu bir şey almıştım. Yanında böyle hediye verdiler. Şimdi ne olduğunu söylemeyeyim de ne aldığımı. <laughs> Tam yani amacına uygun bir şey ama. Bakın bu arkadaşımla aldığım şeyin aynısı. Madeca'nın toniği. Yine Madeca serum. Round Lab tonik. Beni lütfen bir sene idare edin lütfen. Korece kitap aldım. Şu an henüz böyle %100 okuyamayacağımı düşünüyorum ama yine de çalışırken işime yarayacak. Hani okuduğumu anlayamayacağım, o anlamda söyleyeyim. Şöyle bir stickerlar almışım ama yazılabilen stickerlar. Nemlendirici, kalem. Sonra ben yine Kore tarzı memo pad aldım. Görüyor musunuz? Hiç de bilmiyorum. Şarjım da 2. Bunu kayınvalidem verdi. Defter. Aa, bunu kardeşime almıştım. Vermeyi unuttum. Götüreceğim. İki tane şöyle Korece yazmamı geliştirmek için 6-7 yaş defterlerinden aldım. Setti bu ikisi. Bu birinci kitap, bu ikinci kitap. Sadece yazım gelişsin diye. Sonra kendime böyle defter aldım. İki tane 25 lira ikisi arkadaşlar. Şöyle kiraz çiçekli kalemler var. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz inşallah. Şarjım bir kapanırsa telefondan devam edeceğim ama lütfen kapanma.
Kalemlerim var daha. Hemen göstereyim. Şöyle kalem. Yine şöyle Jeju'dan almıştım. Bunu havaalanından aldım. Bunu Jeonju'dan aldım. Bakın tam Jeonju tarzı yani şey. Yine kiraz çiçekli kalemler. Geleneksel tarzda kalem. Şöyle iki tane çanta aldım yine. Bez çanta, epiçli. Madeca tonik. Aa, bunu koymayı unuttum. Böyle şeyler var. Bunlardan 3 set daha, 4 set daha mı, 3 set daha mı ne aldım? Bir de 4 tane 5'li chopstick aldım ama onlar yıkanıyor. Elbiseler falan aldım. Onlar da yıkanıyor. O yüzden onları gösteremeyeceğim. Şu yara bantları çok işe yarıyor arkadaşlar. Gerçekten geçen aldığımda da kullanmıştım. Telefonumun da şarjı yokmuş maalesef. Bu arada dediğim gibi arka taraflar dağınık olabilir. Hatta yere bakın arkadaşlar. <laughs> Şuraya bakın. O yüzden çok şey yapmayın. Şu an zaten şarjda çekim yapıyorum. Hemen geçmem lazım. Şöyle bir kolajen maskesi aldım. Sonra yara bandı. Yara bantları çok uygun. Bunu Jeonju'dan almışım bakın. Çok güzel. Sonra ben bu para atıyorsunuz kapan şeyler var ya, iniyor tutuyor böyle. Oradan sadece tek bunu kazanabildim biliyor musunuz? Squid Game bebeği. <laughs> Şöyle bir sticker almışım ben. Yara bandı. <laughs> 25 lira arkadaşlar, hiçbir şey. Şöyle Round Lab'in güneş kremi. Şu arkadaşlar Memo Pad. Bir Memo Pad daha vardı ama gösterdim mi bilmiyorum. Şu. Bu çoklu bir Memo Pad. Bayağı fazla, o yüzden aldım. Benim işime yarıyor bu arada böyle şeyler. Bunu size aldım. Holika Holika Tint. Aynısı bende de var. Çok güzel. Yanağıma falan sürüyorum. Hemen yediriyorum tabii ki, onu da söyleyeyim şimdi çıkan kişi aklında bulunsun. Bu arkadaşlar lip balm aldım. Bunu Jeju'dan almıştım. Camellia şeyinden Hills. Camellia Hills miydi? Adı tam hatırlamıyorum da orijinal, orijinal bir lip balmmış. Sonra bunu biliyor musunuz? Bakın şu böyle pufları var, yanağa sürüyorsun. Pufu da makyaj çantamın içinde. Ben bunu kullandım bu arada. Çok güzel. Rengi şu şekilde. Çok güzeldi gerçekten. Pufunu da gösteririm. Magnetim var. Bakın bunu da doğmana özel aldım şef diye. <laughs> Sonra bak şu. Çantama asayım diye.
Arkadaşlar başka da bir şey yok. Ben genelde memo pad falan almışım. Ama elbiseler falan da var. Onları dediğim gibi sonra gösteririm. Bu arada işime yaramayacağını falan düşünüyorsanız asla öyle düşünmeyin. Ben gerçekten çok fazla kullanıyorum böyle şeyleri. Bir de makyaj çantamdakileri göstereyim. Elimde tutuyorum şarjla birlikte. O yüzden bir tık kamera yakın ve zor olabiliyor. Şöyle bir makyaj far paleti aldım. Bunu Jeju'dan almıştım. Olive Young, Clio'nun. Şöyle sonra fark ettim ki bu aslında bir özel seriymiş. Harry Potter özel seri. Bunu alırken fark etmemiştim. Kılıfı da var. Çok güzel bence. Renkleri de tam bana uygun, böyle simli şeyleri seviyorum. Bu arada cilt analizi yapan kişi, renk analizi yapan kişi bana matın asla yakışmadığını, yakışmayacağını, genelde ıslak görünümlü ve glitter şeklinde kullanmamı söyledi. Şöyle bir lip tint aldım. Bakın. Yine böyle bir lip tint. Arkadaşlar bunları Daiso'dan aldım. Daiso kendini o kadar geliştirmiş ki. Yaklaşık 4 yıl önce aldığım bir lip tintle şu anki lip tint arasında dağlar kadar fark var. Hatta bir tanesi burada bir yerde sanırım. Şu an şunun pembe rengi diyeyim. Şu markanın şu rengi 04 rengi. Çok beğenip gittim. Bayağı kullandım. Kore'ye gittiğimde bayağı kullandım. Gittim bir tane daha aynı renkten aldım. Hatta bir tane az bile gelebilir. Bakın şu markanın arkadaşlar. Çok güzel. Reklam değil. Haberiniz olsun. Bir güneş kremi daha. Şu da çok güzel. Bu da Daiso'nun ve bunların fiyatı 125 lira. Hatta 125 lira cilt ürünlerinin fiyatı. 75 lira makyaj malzemelerinin fiyatıydı. Çok uygun. Baksanıza. Şu markanın dudak şeyi, yağı. Kolajenli lip oil mi? Lip serum. Dudak serumu pardon. Çok güzel. Yani eğer Kore'de iseniz bunlardan alabilirsiniz. Güvenin bana gerçekten. Arkadaşlar Merlin'in yine 75 liraya aldığım bir şöyle şuraya süreyim diye eyeliner gibi kahverengi kalemi. Bu az önceki dudak serumunun renkli hali. Bu da çok güzel. Bunu da çok fazla kullandım Kore'de. Kendime şöyle bir mat alta kullanayım diye, renk eşitli olsun diye. Far paleti aynı şeyin, az önceki şeyin farklı rengi. Onu da çok kullandım. Dudak serumu arkadaş, dudak gloss işte, lip gloss.
Romand markasının lip tinti. Bu Tinkle Pop. Şöyle bundan bir tane de size aldım ama herhalde eve bıraktım. Onu anneme söylemem lazım. Yarın gelirken getirsin. Stick. Parlak stick. Evet, az önce söylediğim bu puf dedim ya. Puf bu arkadaşlar. Ben biraz kullandım. Renkli hoca yıkamadım ama. Bakın ama çiziliyor. Çok saçma değil mi? Çizilme kısmını anlayamadım. Kapağıyla niye çiziliyor? Takıp çıkarınca böyle. Sonra dudak kalemi aldım. Yine Daiso'dan. Daiso mükemmel bir yer. Artık eskiden de çok mükemmeldi fakat şimdi ekstra mükemmel olmuş. Tinkle Pop'un yine farklı rengi. Diğerleri kendi ürünlerim. He yok şey. Arkadaşlar bunu şeyden aldım. Kill Lash Clio'nun maskarası. Bir alana bir bedava vardı. Çok güzel fakat çıkarması biraz zor. Yani suya dayanıklı olduğu için zor oluyor. O yüzden mesela Kore'deyken bir makyaj mendilim vardı. Makyaj temizleme suyumu kaybetmiştim. Çantamı kaybettiğim için o içinde kalmıştı. O yüzden makyaj temizleme mendiliyle çıkaramıyordum. Yani güzel yıkamanız gerekiyor falan. O şekilde alacaksınız, aklınızda dursun. Çok güzel ama kirpiklerimi güzel temizleyemiyordum. O yüzden sonra kendi maskarama geri dönmüştüm. Ah, bu kadar. Bitti. Güzel şeyler aldığımı düşünüyorum. Sizce?